Arkadaşlar seksen yedinci videomuzda yeni ve güzel bir seriye başlıyoruz. Modal'lara başlayacağız. Arkadaşlar modal'lar Türkçedeki eklerin karşılığı. Can yapısıyla başlayacağız. Can yapısı Türkçedeki ebilmek ekinin tam karşılığı. Yani ben işte uçak kullanabiliyorum, abiliyorum, ebiliyorum, ebilmek, abilmek bunun tam karşılığı. Yani bir ekten ibaret. Bunların Türkçe'de tek başına bir anlamı yok, doğru mu? Mesela malı meli eki var değil mi? Gitmeliyim, gelmeliyim. Tek başına bir anlamı yok. Ancak başka bir fiille birlikte anlam kazanıyor. Gelmeliyim, gitmeliyim gibi. Ya da gel ebilirim, git ebilirim, gelebilirim, gidebilirim. Tıpkı Türkçedeki gibi arkadaşlar kullanım aynı. Bunlar sadece birer ek ve bir fiille birlikte ancak işe yarıyorlar. Ve hangi kullanımlar var? Bunları tek tek göreceğiz. İlk başladığımız modalımız can olacak. Ebilmek ifadesi ve ebilmek ifadesiyle Türkçe'de neler yapıyorsak İngilizce'de de aynılarını yapacağız. Bunlardan ilki ne arkadaşlar? Müsaade ve rica. Mesela sana bir şey sorabilir miyim? Ya da içeri gelebilir miyim? Ben de sizle gidebilir miyim? Bunu kullanabilir miyim? Bakın müsaade ve rica da rica ederken ya da karşı taraf bana müsaade ederken tabi gelebilirsin. Al sen de kullanabilirsin. Bunu sen de yapabilirsin. Buna izin, izin var. Aracını buraya park edebilirsin gibi. Müsaade ve rica bunlardan bir tanesi. Şimdi ilk kullanıma bakacağız. Ve mavi tabloya bakarsanız modal kullanmak çok kolay. Özne, devamına modal'ı getiriyorum ve fiili yalın halde koyuyorum. Fiile herhangi bir ek, takı, dönüşüm yok. Çok basit kullanmak. Bu yüzden yeşille gördüğümüz can ya da can't, can't da diyebilirsiniz, can't de diyebilirsiniz. Bu modal'ların sol tarafı her zaman benim öznem. Yani özneyi koydum, modal'ı koydum, fiilimi koydum ve devamında kalan detaylar. Çok basit kullanımı. Bakalım müsaade ve rica anlamında ebilmek anlamını nasıl getiriyor can cümleye. You can come with us. Sen ebilirsin. You can. İlk başta böyle birazcık parçalayarak bir pratik geliştirelim. You can. Sen ebilirsin. You can come. Sen gelebilirsin. Bakın arkadaşlar, come gelmek, can come gelebilirsin. Sadece biz sonuna ekliyoruz. Onlar başına ekliyor. Tek fark bu. Buna da zaten alışacaksınız. With us. Bizimle gelebilirsin. Bakın bir müsaade var. Students can have their mobiles with them.
Öğrenciler can have, sahip olabilirler, bulundurabilirler. Their mobiles, mobil telefonlarını yani cep telefonlarını with them, yanlarında. Arkadaşlar with ifadesiyle yanında, yanımda, yanlarında ifadelerini söyleyebiliyorduk. Instagram paylaşımımdan bunu detaylı şekilde inceleyebilirsiniz. Yine aynı kullanımı sizler için ayrı bir videoda çekeceğim zaten. Öğrenciler cep telefonlarını yanlarında bulundurabilirler ya da yanlarında taşıyabilirler. Onlara bir müsaade. Örneğin okul kuralı. Devam edelim. Anyone can get a driving license after eighteen. Anyone, herhangi biri, can, ebilir, can get, alabilir. Ne alabilir? A driving license. Bir sürücü belgesi yani ehliyet, doğru mu? Sürücü lisansı. Biz ehliyet diyoruz. After eighteen. on sekizden sonra, yani on sekiz yaşından sonra herkes sürücü belgesi alabilir. Bakın bir müsaade, onlara tanınmış bir hak. Bizim Türkçe'de kullandığımız ebilmek yapısının birebir aynısı. Olumsuz halinde ne olur? Bakalım hemen. Non-members can't ya da can't use the facilities. Non-members, üye olmayanlar demek. Members, üyeler. Non-members, üye olmayanlar. Can't use, kullanamaz. Kullanabilir, kullanamaz. Türkçedeki maz mez ekinin tam karşılığı. Eğer ki can't ifadesini kullanıyorsam Türkçedeki maz mez ifadesi. Neyi kullanamaz? The facilities. Tesisleri kullanamaz. Üye olmayanlar tesisleri kullanamazlar. Bir sonraki örneğimiz Drivers can't park their cars wherever they want. Sürücüler, drivers, can't park, park edemezler, their cars, arabalarını park edemezler, wherever they want, nereye isterlerse, her nereye isterlerse oraya park edemezler. Yani istediğiniz yere park edemezsiniz şeklinde. Maz mez ifadesi. Üçüncü örneğimiz He can call me if he needs anything. O beni arayabilir. He can call me if, eğer ki, he needs, ihtiyaç duyarsa, anything, herhangi bir şeye ihtiyaç duyarsa beni arayabilir. Bir tanıdığımızın yakını benim bulunduğum şehre geliyor ve ben böyle söylüyorum. Bir ihtiyacı olursa beni arayabilir. Buna müsaade var. Müsaade şeklinde ebilmek, abilmek şeklinde Türkçe'de söylediğimiz yapı. Peki soruyu nasıl yapıyoruz? Yani rica ederken ya da müsaadeyi isterken her zaman olumlu değil, bazen de soru şeklinde yapabilirim. Bakalım şimdi müsaadeyi nasıl istiyoruz? Bu kullanımda gayet basit.
Arkadaşlar, bunu soruya çevirirken ya da isterken, ricada bulunurken ya da bir müsaade talebinde bulunurken tek yapmam gereken modal'ı başa taşımak. Hatırlıyorsanız will ya da going to yapılarında da benzer şeyler yapıyorduk. Başa taşıyorduk. Mesela will yapısıyla, ecek acak yapısıyla bir soru yaparken will'i başa taşımam yeterliydi. Can'de de aynısı geçerli. Başa taşıdığımda soru yapmış oluyorum. Can anyone help me? Birisi bana yardım edebilir mi? With my work please. Birisi ödevimde bana yardım edebilir mi? Mesela evdeki bir kardeşiniz, küçük kardeşiniz sizden böyle bir ricada bulunuyor. Yani hiç kimse onunla ilgilenmiyor ve o böyle söylüyor. Can anyone help me with my work please? Birisi ödevime yardım edebilir mi lütfen? Arkadaşlar, help ifadesi yardım etmek. Help me. Bana yardım edebilir mi? Ama hangi konuda? With. Hangi konuda yardım istiyorsak onu with ifadesiyle ekliyorum. Genelde homework diye görüyoruz biz aslında. Ancak work tek başına ödev demek zaten. İlla ki ev ödevi dememe gerek yok. Birisi ev ödevime ya da ödevime yardım edebilir mi? Burada da ricada bulunuyorum, talep ediyorum. Honey, can you buy two loaves of bread on your way back home? Tatlım, can you buy, alabilir misin? Two loaves of bread. İki somun ekmek alabilir misin? İki tane ekmek alabilir misin? Normalde İngilizce'de ekmek sayılmayan bir şey gibi kabul ediliyor. Yani bir yekün gibi kabul ediliyor. Ancak onu somun şeklinde söylerseniz o zaman sayılır adetler şeklinde söylemiş oluyorsunuz. İki somun ekmek alır mısın? On your way back home. Eve gelirken demek arkadaşlar. Güzel bir ifade. On your way back home. On your way, yolunda, yani yolunun üstünde demek. On your way back home, eve dönerken yolunda ya da eve dönerken yolda iki ekmek alır mısın gibi tek başına eve dönerken de diyebilirsiniz. Son örneğimiz Can I ask your name please? Ya da Can I ask your name? İsminizi öğrenebilir miyim? İsminizi rica edebilir miyim? İsminizi sorabilir miyim? Ask ifadesi sormak demek, aynı zamanda rica etmek anlamı da var. İsminizi rica edebilir miyim? İsminizi sorabilir miyim? Öğrenebilir miyim? Ya da can I know your name? İsminizi bilebilir miyim? Sorabilir miyim şeklinde. Burada da modal'ı başa getirdiğimde bu anlamı katmış oluyorum. Soru anlamını. Kuş bakışı bakalım. Özne devamında modal ve fiili yalın halde getiriyorum. Kullanım çok basit.
Ayrıca olumsuz kullanabiliyorum. Can't şeklinde, can't, can't şeklinde başa getirdiğimde soru yapıyorum. Bu kullanımıyla can ebilmek. Ama hangi ebilmek? Müsaade ve rica anlamında. Bir de arkadaşlar ebilmeyi şöyle kullanıyoruz. Yetenek anlamında, doğru mu? Mesela bu asansör on kişiyi taşıyabilir. Burada müsaade vermiyoruz asansöre. Asansörün kapasitesinden ve yeteneğinden bahsediyoruz. Türkçe'de olduğu gibi İngilizce'de de aynen geçerli bu durum. Ebilmek anlamı kapasite ya da yetenek anlamında da aynen can'le kullanılıyor. Bir sonraki videoda da bunu analiz edeceğiz.